Merhabalar, benim ismim Hasan İsaoğlu. Ahmet Şahin Akbulut'un Kim Güzel Konuşmak İstemez Ki kitabından bir paragraf okuyacağım sizlere. Anne, ben ömrümde bir kere ağladım. Hiçten bir şey için doya doya, kana kana ağladım. Bilmem hatırında mı? Ben bir asker mektebinde okuyordum. Haftada bir çıkıyorduk. Sen mektebe geldin. Kapıda beni görmeye müsaade etsin diye bir zabitle konuşuyordun. Bense bahçeye çıkmış bir ağacın arkasında sizi ta uzaktan gözetliyordum. Sen benim orada olduğumu bilmiyordun. Yağmur yağıyordu. Seni uzaktan bir çarşaf içinde incecik hayalinle görüyordum. Zabit sana bir takım işaretler yaptı. Galiba görüşmemizin mümkün olmadığını söyledi. Sen de döndün. Yağmur altında evimize saatlerce uzak o yerde. Tek başına, boynu bükük, uzaklaşarak gittin. Kim bilir nereye gittin? Geceyi nerede geçirdin? Sen giderken ben de saklandığım ağaca başımı dayadım. Belki bir saat, belki bir ömür ağladım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgi ve saygılarımla. İyi akşamlar.